Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Biraz önce etkinlik bitti. Apple yeni ürünlerini tanıttı. Apar topar videosunu çektim. Kendi kanalıma yükledim. Onur Akbaş'ta ilk tepkilerimi, ilk izlenimlerimi paylaştım ama cihazlar şu anda Apple'ın sitesine yüklendi, TR sitesine. Fiyatlarını bilmiyorum. Tamindir'de de beraber bir fiyatlara bakalım diyorum. Çünkü bu Apple'ın aydınlık yüzünü gördük ama karanlık yüzüyle henüz tanışmadım. İlk defa açacağım. Şimdi ürünlerin hem web sayfayı inceleyelim. Bu Apple'ın bu pazarlama stratejilerine bakalım. Neler yazmışlar, o süslü cümlelere beraber bakalım. Bir de fiyatlara bakalım. Ben fiyatları merak ediyorum. Hani not almıştım mesela AirTag'ler 29 dolar, dörtlüsü 100 dolar. Vergisiyle 110 dolar Amerika'da. Türkiye'de ne kadar aşırı merak ediyorum. Çünkü bir tane kedileri almayı düşünüyorum. Belki 2-3 tane bile alabilirim. Beni heyecanlandıran ürünler var. Mesela iMac'e aşık oldum. Yani eğer video izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onur Akbaş kendi YouTube kanalıma yükledim. Lafı uzatmadan hemen bir fiyatlara bakalım. Bu konuda da ayrıca heyecanlıyım. Karşınızda yeni imac, ipad Pro, mor iPhone 12, AirTag ve Apple TV 4K. Apple TV'den nefret ederim. Hiçbir işe yaramıyor. Aşağı doğru kaydırıyorum. Bak bak bak. Ya iMac acayip güzel arkadaşlar ya. Çok tatlı. Renklere bakar mısın ya? İmkansız denilebilecek kadar ince. Wow. Bu arada 24 inç çok ideal olmuş. 27 büyüktü. 21,5 vardı bir de. O da bana biraz küçük geliyordu. Tam arasını tutturmuşlar. Boyutu da çok iyi olmuş bu arada. İçinde de M1 var. M1 olması da ayrıca iyi. iPad Pro için ne demişler. Ya zaten M1'i iPad'e de koydular artık, bambaşka. iPhone 12 mor rengi aşırı güzel, tatlı görünüyor ya gerçekten. Pro Max'e çıksaydı üzülürdüm ama bir Pro Max kullanıcısı olarak mavisi de fena değil. Lacivert gibi hoşuma gidiyor. Hemen biz ilk baştan şöyle iMac'in detaylarına girip fiyatlarla bir başlayalım bu olaya. Türkiye'deki fiyatlar ne olmuş? 1500 dolar Amerika'da, 1650 dolara vergi dahil alabiliyorsunuz bu bilgisayarı. Giriş fiyatını 15.000 lira. Evet, tam 10 katına çarpıyorsunuz. Ben de böyle tahmin etmiştim. 15.000 lira böyle bir bilgisayar için biliyorum çok geliyor kulağınıza ama iyi arkadaşlar. Gerçekten bu profesyonel anlamda video düzenleyen ve fotoğraf grafik işleriyle uğraşan arkadaşlar için muazzam bir bilgisayar. M1 bu işleri çok iyi yapıyor. Ekranı çok iyi, tasarımı çok iyi. Sizi motive edecek bir tasarım var. Çok sade, klavyesi vesaire. Yani 15.000 lira pahalı ama bu bilgisayar için şu günümüz şartlarında 15.000 lira bu bilgisayar için iyi arkadaşlar. Ben şahsen 17,5 yazarlar diye bekliyordum. 15.000 lira yazmışlar. Peki Amerika'dan alırsak ne kadar yapıyor derseniz 1650 dolar şu anda 13.400 yapıyor arkadaşlar. Yani tam da dediğim gibi 1600 lira fark vererek Türkiye'den Türkiye garantili şekilde alabiliyorsunuz. Fiyatını iyi girmişler bu arada arkadaşlar. Şey değil yani. Ben 15.000 lira hiç yüksek bulmadım. Allah'ım resmen gel beni al diyor ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Geçelim. Ya bu çok iyi ya. 11.5 milimetre. Tasarımı çok iyi. Çok çok güzel ya. Gerçekten MacBook'u satıp şöyle bir iMac alasım var. Hiç gerçekten samimi söylüyorum. Dışarıda iş yapmayı falan unut. Onur şu bilgisayarı al diyor gerçekten. Hayat bana bunu söylüyor ya resmen. İnanılmaz güzel. Diğer fiyatlarına bakalım, yani seçeneklerine bakalım neler varmış. 3 versiyon yüklemişler. Bu arada en ucuz versiyon 8 GB bellek ve 256 GB'mış. Bu işlemci yeterli arkadaşlar. Aralarında çok büyük performans farklılıkları yok. Bunu 16 GB yükseltip alabilirsiniz. Bir başka versiyonunda şöyle yapmışlar. 8 çekirdekli GPU koymuşlar. En yüksek versiyonu 18.900 ya. Bu arada 14.500 yazıyor ya şu anda fiyata. Hepsi burada da şurada bu da. Yani pazarda daha ucuz fiyata satılıyor. Şu anda Apple'ın kendi ürünleri 1000 lira 2000 lira ucuz satılıyor. Bu bilgisayarda 13.000 liraya büyük ihtimalle olacaktır. 13.000 liraya bayağı iyi yani. Bayağı iyi olacak. Ben fiyatlarını çok beğendim. Hiç sıkıntı görmüyorum şahsen. 19.000 liraya bunu alacağım ama en düşük versiyon 16 GB RAM'i yükseltmeyi tavsiye ederim ben. iPad Pro'ya bakalım. iPad Pro büyük ihtimalle pahalıdır. Sonunda Pro olan bir şey Apple'da ucuz olması mümkün değil. Ya bak mesela 8600'den başlıyor 11 inç olan 12.9 ki alınması gereken budur bana sorarsanız. O da 12.000 lira. Şimdi 12.000 liraya bu iPad'i almak mı, 14.500'e o koca bilgisayarı almak mı diye düşününce tamam farklı şeyler ama bir taraftan da insan düşünüyor yani. Hani gerçekten pahalı. Hani 256 GB'ını seçelim mesela. 128 artık yani yeterli değil. Uzay girişi seçtiğin zaman arkadaşlar fiyatı gerçekten 1500 lira 1400 lira fark var arada. Enteresan ya. Bu Apple'da fiyatlandırmalar çok enteresan. Bu arada bu tablette M1 çip var. Bu da aslında bir bilgisayar. Wi-Fi 6 seçeneği vesaire. Kamerasıyla, LiDAR sensörüyle zaten biliyorsunuz iPad'leri. Üzerine M1 gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Tablet sektörünün lideri yani. Benim için tablet diye bir şey yok açıkçası. iPad diye bir şey var. Bunu samimi olarak söylemek istiyorum. Güzel, fiyatı pahalı bu cihaz için o paralar verilmez. Ama bu da özel kişilerin yani çizerlerin çok işini gören bir cihaz. Dolayısıyla o tarz bir profesyonelseniz 15.000 lira 13.000 lira sizin için para olmaz, verirsiniz. Bir son kullanıcı ürünü değil. iPhone ile ilgili çok bir şey yok. En çok merak ettiğim ikinci ürün AirTag. Fiyatını çok merak ediyorum. Ne kadar? 29, 30, 33 dolar alabiliyorsunuz. Aa bak 300 lira olmamış. Ben 250 lira olur diye bekliyordum. Dörtlü paketi 1000 lira olur demiştim. Harbiden de 1000 lira yapmışlar. Dörtlü paket alınabilir. Bu arada böyle koleksiyon ürünü gibi görünmüyor mu ya? Tatlı olmuş tasarımı. Yuvarlak, parlak iç yüzeyi vesaire tam bir koleksiyon ürünü gibi. Tabi ses çıkarıyor kendisi. Bul dediğiniz zaman anahtarınıza taktığınız diyelim hemen ses çıkarıyor. Sizi oraya doğru yönlendiriyor. Şimdi en güzel özelliği şu. Çok iyi bir konumlandırma sistemi var. Hem ses çıkıyor hem de iPhone'da sizi yönlendiriyor. Yani sağ taraftaysa sağa doğru dön diyor. Ona doğru iPhone'u yönlendirebiliyor. Bu çok iyi. Ya işte bu özellik varmış. Yardımınıza koşacak yüz milyonlarca arkadaşınız var. Ben kendi kanalımda bunu acayip gömdüm. Çünkü etkinlikte bundan bahsetmediler. Diyelim bir eşyanı spor salonu veya plaj gibi yerde unuttunuz. Dünyanın 4000 yerdeki yüz milyonlarca iPhone'dan oluşan bu AirTag'i bulmanıza yardımcı oluyor. Ve bu ya arkadaşlar, AirTag'i arabanıza koyun. Allah korusun arabanız çalındı. Nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Unutun gidin. Ama arabada AirTag var.
Büyük ihtimalle hırsızın da iPhone'u vardır. O iPhone üzerinden AirTag'i bulabiliyorsunuz. Ya da işte kırmızı ışıkta durdu herif. Yandaki arabadaki iPhone üzerinden siz AirTag'i bul dediğinizde AirTag sağa sola sinyal gönderip nerede olduğunu diğer iPhone'lara, diğer iPhone Apple cihazlarına bildiriyor. O cihazlar da internete bağlı olduğu için onlar da size bildiriyor. Ya muazzam bir şey ya. Arkadaşlar şu an özür diliyorum Apple'dan. Yani bunu kendi kanalımda da özür dileyerek açıklasam iyi olur. Süper bir cihaz. Süper. Bu özelliği yaptığı için bu cihaz bu parayı fazlasıyla hak ediyor. Hemen hemen bütün cihazlarınızda, arabada dahi kullanabilirsiniz bunu. Bence herkesin birer tane edinmesi gerekiyor. iPhone kullanıcıysanız mutlaka edinin arkadaşlar. Arabanıza bir tane atın, ne olur ne olmaz yani. Çok önemli bir para değil 300 lira bana sorarsanız. Apple TV 4K benim çok tercih etmediğim bir ürün ama fiyatını gerçekten merak ettim. Ya çok gerekli görmüyorum. Bütün televizyonlar bu ürünün yaptığı işi yapabiliyor. 2000 lira da fiyatı var. Çok gereksiz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Fiyatı da bana sorarsanız bilmiyorum. Yani çok alınacak bir ürün değil. Tepkilerim bu yöndeydi. iMac'in fiyatını yerinde buldum. Güzel. AirTag gerçekten bu özelliğin olduğu için şaşırdım. Etkinlikte ya ben atladım ya onlar bahsetmedi. Muazzam bir özellik. 300 TL o ürüne verilir bence. Hatta 4 tane alın. Yani çocuğunuza da koyabilirsiniz. Çocuğunuzun çantasına koyabilirsiniz. Arabanıza koyabilirsiniz. Hayvanlarınıza koyabilirsiniz. Evcil hayvanlara vesaire. Fiyatını normal buldum. iPad biraz pahalı ama o da sadece profesyonellere hitap ediyor. Herkese hitap etmiyor. Profesyoneller de parasını verir alır diye düşünüyorum. Günümüz şartlarında bu fiyatlara normal diyoruz maalesef ama genel olarak tabii ki çok yüksek fiyatlar. Neyse, durum bu şekilde. Yeni Apple ürünleri geldikçe incelemeye devam edeceğiz. Tamindir YouTube kanalı, sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.